Evet, mezarcıyı izleyenler hiçbir zaman yanılmıyor. One Man Squad'ın adamı. Kalite tesadüf değil arkadaşlar. Biz bu oyuna yüreğimizi koyduk, bileğimizi koyduk. Bak gerçekten One Man Squad üstüme tanımam. Yani ne yaparsanız yapın, One Man Squad'ın tadından yenmez ya. Bir tık ölümsüzleştik. Ne yaptık lan böyle, oyunun içinden geçtik bir de ya. Bir tık MK sıkıntı yaratabiliyor bazen. Bir tık değil, bayağı bir sıkıntı yaratabiliyor bazen. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun YouTube. Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, videolarımıza like atmaya devam edin arkadaşlar. Bakın şimdi military doğru güzel bir atlayışımız var. Olabildiğince kill çekmeye çalışacağım. Olabildiğince çok düşmanı kovalayacağım. Bakalım bizleri neler neler bekliyor olacak. Sizlere keyifli seyirler. Ben şurayı bir temizleyip geliyorum kanka derken zaten kimse yok gibi bir şey. Ben burayı temizlerken sizler birer like atın. Oy, çok güzel silah buldum. Lütfen adama olsun. Başka adam var mı? Yok mu? Olsaydı iyiydi ama. Bu kadar mı? Çok daha iyisini bulabilirim. Görmüyorum ki adamı. Şuraya bir tane adam düştü ve onu kaldıracak bir Türkler takım arkadaşlar.
Enemies ahead.
Ulan Türkiye'ye bayraklı, Türkiye bayraklı yumruk atıyor. Hayırdır şu an? 10 mermi var. 10 mermiyle bu iş olmaz. Kanka. Ne yapacaksın? Şimdi sen naneyi yemedin mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi? Ulan çocuk Türkmüş lan. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi şuralardan killeri toparlamamız lazım ama mermi yok. Gerçekten bir tık sıkıntı. Aha. Nerede, nereye kaçıyorsun kanka?
Ya bu adam ne yapsın? Bu adam ne yapabilir ki? Kanka kusura bakma gerçekten ya. Ben de böyle bir fight olsun istemezdim de. Onun takım arkadaşları burada. Çatıdaydı, gördünüz mü? Hayır gidiyor ama. Oğlum hep Türkiye bayraklı, hep Türk. Dur şu tarafa gideyim. Hainlik yapmaz inşallah. Kanka ne yaptın öyle ya? Adam delik deşik etti lan. Gördünüz mü? Aha M4. Ya bu bir tık sıkıntı bana ya. Sıkıntı yaratacak, korkutuyor yani, güvenmiyorum. Ayak sesi duymuyorum, büyük ihtimalle pusuda. Yiğidim gitmiş.
Ya orada bir kill var, onu gidip almam lazım hızlıca. Lan killim. Beyaz karınca. Yuvana dön. Yuvana dön. Şuralardan şu kill çıkar mı? Ama bu adamların buralarda ne işi var hala anlamış değilim bu arada. Aha, aha kill çekti. Hamuta Müslim. Ah, orada bir tane kill gitti. Hadi bakalım. Ya burada olduğunu biliyorum kardeşim. Allah aşkına çık ya. Aa, bu arada yeni tava yaptım arkadaşlar. Söylemiştim. Değil mi? Bak. Lan öyle değil. Öyle değil ya, dur şöyle. Yapma kanka. Bak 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 bak. Adamın içinden böyle çok acayip şeyler çıkıyor. Çok güzel oluyor. Eğlenceli bir tık. Biraz zorlu geçiyor ama eğlenceli. Koş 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 koş. Lan.
Oğlum öyle bir patlatmışız ki araba. Adamlar öyle bir kapatmış ki buraya, buradan geçiş yok. Tebrik ederiz kardeşim, dur. Hemen halledeceğiz. Devam etsene göstermeye. Bir tık bana bu pusu atmış olabilir. Ona aşırı derece çok vurdum. Drive by yersek. Devam edelim yolumuza. Bir tık iyi gidiyoruz. 17 leşimiz var. Baya baya güzel killimiz var arkadaşlar. YouTube'dan izleyen kardeşlerim videomuza like atmayı ve yorum atmayı unutmasınlar. Bence 17 kill militerden rekordur yani. Militerden 17 kill'le çıktım. Ve hala da kill almaya devam ederdim bu arada. Büyük ihtimal orada kalsam. Gelen geleneydi. Gelen geleneydi. Militerden 17 kill'le çıkmak ne demek ya? Başarılı. Bu köprüyü tutan illaki vardır. Pusan da vardır. Ve tık dikkat etmek gerekiyor bu saatten sonra. Biraz daha temkinli oynamak lazım. Sağda araç var. Araç sesini duydum. McLaren da var.
Şimdi ne yaptın? Beyaz karınca. CS'li oğlum, ben bu adamları kaç defa daha vuracağım ya? Bu adamları ben kaç defa daha vuracağım ya? Şurada. Büyük ihtimalle kaldırıyorlar onlar birbirlerini. Hani bu bir yerlerden kaldırılıyor ya. Bu da <laughs> CSL. Militerden hala çıkamadık lan. Wow wow wow. Kanka. Lan koy lan. Oy. Oğlum ne oluyor ya? Acayip acayip haller. Korkutuyorsunuz beni. Neler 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 neler. Nesin sen bakayım ha? Nesin sen ha? Nesin sen? Ya lütfen böyle pusuya gitmeyeyim ya. Ölmeyeyim. Boş yere ölmek istemiyorum. Gerçekten boş yere ölmek istemiyorum. 21 kill var daha, 25 kişi var. Yani acayip manyak kill gelebilir. Devam edelim yolumuza. Bu arada buraya kadar ileri sardırmadan izleyen kardeşlerim adamsınız. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Sizce yorumlara yazın kaç leş alırız totalde bu maç? Sonunu görür müyüz? Yoksa erkenden ölür müyüz? Bak Hamuda Müslüm'ü de ben vurmuştum, hatırlıyorum. Tava vurmuştuk hatta çocuğa bir şey denemek için. Şurada bir yerde drop vardı, onu alacağım. Ha buradaymış. Hadi AVM ver oynayalım kardeşim. Olmadı. Olmadı. Bu yakışmadı PUBG Mobile sana. AVM lütfen. MK. MK bir tık daha iyi. Bir tık değil, çok çok daha iyi. Bir tık ölümsüzleştik. 3, 1, 2, 3.
Sıkıntı ya. Bir tık sıkıntı. Hiç bomba yok. Çok kalabalık ya. Çok zor. Çok zor, çok zor. Bomba ver. Bir tık MK sıkıntı yaratabiliyor bazen. Bir tık değil, bayağı bir sıkıntı yaratabiliyor <laughs> bazen. Abi buggy ile başladım. Buggy'imle yoluma devam etmek istiyorum. Beni bir şey diyeceğim mi? MK ile çok iyiydi bu arada. MK ile vuruş çok iyiydi bu arada. Üftü bu arada yani şimdi var ya. Bak gerçekten oneman squad üstüme tanımam. Bak gerçekten diyorum ya. Gerçekten ya. Ne yaparsanız yapın. MK8X, 6X Supreme, One Man Squad'ın tadından yenmez ya. Hadi bakalım, let's go. En iyi One Man Squad'çı burada. Doğru adrestesin kanka, <laughs> videoya like at ama. Arkamdan sıktı. Evden ama ya o.
Araç geldi. Mezarcı abi, mezarcı abi. Abi abi mezarcı.
Efendim abi.
Abi.
Kanka. Savaşmamız lazım ama savaşmazsak olmaz.
Kanka özür dilerim.
Abi.
Biri daha var galiba. Özür dilerim kanka.
Abi hayranıyım. Abi senin hayranınım.
Ben adamsın kanka. Çok özür dilerim.
Abi.
Seni seviyorum. Bak bu deli. God of Nova.
Abi.
Seviliyorsun kanka. Çok özür dileyerek vuruyorum, tamam mı? Vallahi affet. Maça devam etmem lazım çünkü. Tamam. Seni seviyorum. Vallahi kusuruma bakmasınlar ya. Maça devam etmem lazım çünkü. Güzel de leş var. Bunda onlardan değilse ben de hiçbir şey bilmiyorum. MK8X ile vuracağım direkt. Onlardan da biliyorum. Ellerine sağlık. Güzel de vurdu bu arada. Oradan çıktı, gördüm birini. Görmüyorum ki. Aga be. O adamın da canının biri olduğuna eminim. Sizce canı kaç kaldı? %20, 30, 40, 50. Ha? Canının biri olduğuna eminim o adamın. Ah, 35. 2 kişi kaldı. Ne yaptık lan böyle? Oyunun içinden geçtik yine ya. Cidden oyunun içinden geçtik ya. Abi oneman squad oynayınca oynuyorum ya. İnanın arkadaşlar, ben bunu yayında bir maçta çıkartıyorum videoyu ya. Hatta birkaç tane denedik, iki tane video çıktı. Lan biri mi yatıyordu yerde acaba? Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, ne haber?
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, nasılsın?
İyidir abi senden.
İyi şükür.
İyiyiz abi, sen nasılsın?
Selamünaleyküm abi.
İyiyim Allah'a şükür abicim ya. Hayat nasıl gidiyor?
İyi gidiyor abi, sen nasılsın?
İyi abi, senden.
Benimki de biraz iyi biraz kötü. YouTube'a bir aydır <laughs> video atmıyorum. Bir video atayım dedim ya.
Biz çok heyecanlıyız ya şu an.
Eyvallah. Yaşlar kaç bu arada?
Benimki 14.
Biz 8. sınıfız. 14.
14.
Aynı sınıfa gidiyoruz abi.
14 yaşındasınız ha. Vay be. Vay be. Hayat size güzel ha.
Evet. Evet abi.
Hayatınızın değerini kıymetini bilin, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam abi.
Derslerinize çalışın. Yeri geliyor. Gezin tozun. Yeri gelsin kız arkadaş edinin ama hayatınızda her zaman bir amacınız olsun, tamam mı?
Tamam abi.
Tamam abi. Seni gördük, oyun sonuna kadar zor dayandık abi.
Tamam. Vallahi bir şey diyeyim mi? Bak kaç kişi atladı zıpladı, şanslısınız ya. Bu arada 32. kilim olur musunuz? <laughs>
Olur, olur abi olur.
Olur abi, sıkıntı yok.
Vallahi mı?
Sorun değil.
İsimlerinizi söyleyin bana, selam yollayayım YouTube videosunda.
Olur abi. Benimki Efe Kemal.
Mehmet.
Efe Kemal ve Mehmet selamlar olsun.
Mehmet.
Bir de Mehmet, tamam, selamlar olsun.
Mehmet.
Bir de oradan zıplayan arkadaş vardı. Birkaç kişi savaşıyordu. Onlara da selam olsun. İyi ki varsınız arkadaşlar. Cansınız 32 kill win. Kalite tesadüf değildir.
Seviliyorsun abi.
Sen de adamsın kardeşim benim.
Seviliyorsun abi.
Efe Kemal ve Atatürk nikli kardeşim adamsınız. Efe Kemal ve Mehmet. Krallar. Let's go. Yukarıya atlasaydık ne deli hasar olurdu. Çok merak ediyorum. Yukarı atlamamamıza rağmen bence 32 kill mükemmel derecede güzel. Buradan da hasar olarak bize tam tamına 4926 32 leş. One Man Squad. Doğru adres kanka. Evet. Mezarcı izleyenler hiçbir zaman yanılmıyor. One Man Squad'ın adamı, tamam mı? Adam gibi adam. Kalite tesadüf değil arkadaşlar. Biz bu oyuna yüreğimizi koyduk. Bileğimizi koyduk. Aklımızı koyduk. Ve sizlerle birlikte de paylaştık. Yüreğimizi de, aklımızı da, oyunumuzu da. Sizler de beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun YouTube. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ama sizden bir ricam var. Şu kanalı bir 3 milyon yapın artık. Görüşürüz. Her gün saat 11'de video gelmeye devam edecek kanka. Allah'a emanetsin YouTube. Bay bay.